Herkese merhaba. Bugün Türk Edebiyatı'nın o dev eserlerinden birine, Yaşar Kemal'in İnce Memed'ine ve onun o unutulmaz efsanesine dalıyoruz. Her şeyin başladığı yere gidelim mi? Gözümüzün önüne o efsanelere konu olan, insanı gerçekten büyüleyen Çukurova'yı getirelim önce.
Yaşar Kemal için Çukurova öyle sıradan bir yer değil, bizzat romanın karakterlerinden biri. Kendi ruhu, kendi çelişkileri olan, yaşayan, nefes alan bir diyar adeta.
Düşünün ki bir yanda cennet gibi bahçeler, mis gibi kokular, diğer yandaysa öldüren bir sıcak, hastalık taşıyan sivrisinekler. Yani dağdaki köylü için hem bir hayal, bir umut, hem de en büyük korku. Kısacası bir anda cehenneme dönebilen bir cennet.
İyi de bu cennet gibi yer nasıl oluyor da bir hapishaneye dönüşüyor? İşte sorunun cevabı tam da bu. Orada kanun falan işlemiyor. Oranın kanunu ağa denilen güçlü, her şeyi elinde tutan adamların iki dudağının arasında.
Bu adaletsiz düzenin de başrolleri var tabii. Gelin tanışalım. Biri eski bir jandarma komutanı Arif Saim Bey, diğeri de küçük bir kasabanın tapu memuru Zülfü Bey. Bu ikilinin gücü nasıl ele geçirdiğini duysanız inanamazsınız. Tam bir fırıldaklık hikayesi. Fransız işgali zamanı Fransızlarla iş tutuyorlar. Sonra bakıyorlar ki rüzgar Kuvvayi Milliye'den yana esiyor, hop anında vatansever kesiliyorlar. Savaş bitince de kahramanlara toprak dağıtıyoruz bahanesiyle en verimli arazileri kendilerine ayırıyorlar. İşte güç ve servet böyle birikiyor.
Ve sonra sahneye bir de Talip Bey çıkıyor. Hani zalimliği dilden dile dolaşan, açgözlülüğünün sonu olmayan türden biri. Bu adamın yaptıkları gerçekten akıl alır gibi değil. Homanlı diye bir aşiret var, bütün topraklarını üç kağıtla ellerinden alıyor. İnsanları öyle bir hale getiriyor ki aile yadigarlarını, hayvanlarını, hatta bebeklerinin beşiklerini bile satmak zorunda kalıyorlar. Resmen koca bir aşireti sefalete sürüklüyor. Yetmiyor, bir de kendine özel hapishane kurmuş, toprağıma bastın diye köylüye işkence ediyor. Tam bir terör düzeni yani.
İşte bütün bu adaletsizliğin, bu zulmün karşısına tek bir kişi dikiliyor. İnce Memed. Genç bir eşkıya. Ama devletin resmi açıklamasına bakarsanız onun hikayesi çoktan bitti.
Haber her yere anında ulaşıyor, bir orman yangını gibi. O büyük eşkıya İnce Memed jandarma tarafından kıstırıldı ve öldürüldü. Devletin açıklaması bu.
Ve devlet bu zaferi kutlamak için ne yapıyor dersiniz? Bütün kasabayı bir festival alanına çeviriyor. Davullar, zurnalar çalıyor, dağdan ovadan insanlar meydana toplanıyor. Kaymakam en fiyakalı takımını giymiş, Murtaza Ağa kutlamak için 3 tane boğa kestirmiş. Hatta bir öğretmen kalabalığa tempo tutturuyor. "Yaşasın devletimiz" diye bağırtıyor. Tam bir şov yani.
Kaymakam da çıkıyor kürsüye, gururla bir konuşma patlatıyor. Diyor ki, işte bu büyük bir zaferdir, devletimize baş kaldıranın sonu budur. Ve bunu söylerken öldürülen eşkıyaların cesetlerini herkese ibret olsun diye sergiliyorlar. Mesaj çok net, bize karşı gelenin sonu budur.
Ama yetkililer bu zafer sarhoşluğuyla kutlama yaparken halkın arasında fısıltılarla bambaşka bir hikaye yayılmaya başlıyor. Çok daha farklı bir hikaye.
Şimdi bakın, burada iki tane gerçeklik var. Tamamen zıt. Devlet diyor ki, İnce Memed bir hayduttu, bir tehditti ve biz onu öldürdük, yok ettik. Peki halk ne diyor? Hayır, İnce Memed bir kahramandır. O ölmez, öldürülemez. O adaletin ta kendisidir.
Halkın gözünde Memed artık etten kemikten bir insan değil. Adeta doğanın ruhu olmuş. Hani derler ya, şu ağacın yaprağı onun gözü, şu akan su onun kulağıdır. İşte o hesap. Doğaüstü bir güce dönüşüyor.
Bu inancın ne kadar güçlü olduğunu gösteren harika bir örnek daha var romanda. Kel Eşkıya'nın hikayesi. Yani Kel Eşkıya'nın.
Düşünün, devlet Kel Eşkıya'nın cesedini bir kireç kuyusuna atıp bırakıyor ama çocuklar onu buluyor, üzerinde binlerce mavi kelebekle. Cesedi alıp bir ağda saklıyorlar, hatta bir çocuk zengin bir kadının evinden temiz çarşaflar çalıp ona kefen yapıyor. Sonra da hep birlikte o eşkıyanın cesedini omuzlayıp onu bir evliya gibi dualarla gömüyorlar. Yani devletin hain dediğine çocuklar evliya muamelesi yapıyor. İnanılmaz bir meydan okuma.
İşte bu da bizi en kritik noktaya getiriyor. Anlıyoruz ki halkın anlattığı bu efsane boş bir hayalden ibaret değil.
Çünkü resmi hikaye kocaman bir yalan. İnce Memed ölmedi, o pusudan sağ kurtuldu. Ve şimdi dağlarda bir yerlerde yaralarını sarıyor, gücünü topluyor.
Yani Memed pes etmiş falan değil, tam tersi. Halkın onun için yarattığı bu efsaneden güç alarak isyanı yeniden ateşliyor. Eski dostlarını, müttefiklerini topluyor. Yanında yine o kurnaz stratejist Topal Ali var, akıl hocası Ferhat Hoca var. Amaçları hiç değişmedi. Çukurova'yı o zalim ağalardan temizlemek.
Ve işte romanın bize sorduğu o büyük soru da bu. Adaletsizliğin hükmün sürdüğü bir yerde bir efsane bir insandan daha mı güçlüdür? Yaşar Kemal'in bu soruya cevabı aslında çok açık, değil mi? Zulüm varsa o zulme uğrayanların anlattığı hikayeler, onların efsaneleri asla bitmeyecek bir mücadelenin en keskin silahlar haline gelir.